Geldik dersimizin en önemli kısmına, alkanlarda adlandırma, sistematik adlandırma dediğimiz IUPAC ya da IUPAC adlandırma sistemi diyebiliriz. Burada kurallarımız var arkadaşlar. Bu kurallar birbirini takip etmek zorunda. Hiçbir kural diğer kuralın önüne geçemez. Hatta en çok unutulan kural da birinci kuraldır. Bununla ilgili sorularımız da olacak. Kuralları bir inceleyelim gelin. Birinci kuralımız ne? En uzun karbon zinciri seçilir. Bakın aşağıda size yarı açık formülü verilen bir organik bileşik verdim. Bu bileşiğin yarı açık formülünde en uzun karbon zincirini seçmeye çalışalım. Mesela seçiyorum. Doğru mu yapıyorum, yanlış mı? Şöyle gelsem. En uzun zincir bu desem. Olmaz değil mi arkadaşlar? Daha uzunu var. Peki şu olabilir mi? bir, iki, üç, dört, beş. Bu da değil tabii ki. Zaten görüyorsunuz hepiniz. En uzun zincir burada. İlk kuralımızı yaptık. altı karbona kadar en uzun zinciri bulduk. İkinci kuralımıza geçelim. Bu zinciri seçtikten sonra karbon atomlarına numara veriyoruz. Ama numaralandırmaya kafamıza göre bakmıyoruz arkadaşlar. Bunun da bir kural olacak. Numaralandırmaya, dallanmaya, yani ana zincirden çıkmış yan kol. Evet, ona yakın uçtan başlıyoruz. Ne gibi? Bakın ben sol taraftan gelirsem, sol uçtan gelirsem üçüncü karbonda bir dallanma var. Ama sağ taraftan gelseydim arkadaşlar bir, iki, üç, dörtte dallanma olacaktı. Yani uzakta kalacaktı. Mümkün olduğu kadar en küçük sayıyı vermeye çalışıyoruz. Yani dallanmaya yakın uçtan geliyoruz. O zaman sol taraftan geldim ve numaralandırmama devam ettim ve burayı bitirdim. Devam edelim. Tabii bazı özel durumlarımız olabilir. Dallanma her iki uca eşit uzaklıktaysa, yani tam ortadaysa. Bu durumda fark etmez. İstediğiniz taraftan gelebilirsiniz. Ama farklı dallanmalar varsa burada işler değişiyor. Bu nokta alfabetik sıra önceliğinin olması gerekiyor. Hemen örneğimiz üzerinden konuşalım. İlk önce en uzun karbon zincirini seçtim. Sonra dallanmaya yakın uçtan numara vereceğim. Bakın sol taraftan geldiğinizde de sağ taraftan geldiğinizde de ikinci karbonda dallanma var. O zaman ne yapacağız burada? Alfabetik sıraya göre öncelik tanıyacağız. Yani bromun B'si İngilizce'deki klorun C'sinden önce geliyor. O yüzden brom tarafından sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bu maddemiz de tamam.
Arkadaşlar artık adlandırmayı yapacağız. Adlandırmayı yaparken kuralımız şu. Ana zincirden çıkmış yan kolların yerlerini söyleyeceğiz. Adlarını söyleyeceğiz. Ve en uzun karbon zincirindeki alkanın adına göre adlandırmamızı bitireceğiz. Hemen ilk örneğimize gelelim o zaman. Bakın neydi? Dallanmanın yerini söylüyoruz. Dallanmamız ne burada? C H üç. C H üçü biraz önce öğrendik. Neydi? Metil, değil mi? O zaman kaçıncı karbonda? Üçüncü karbonda. Ne var? Metil var. Evet, yerini belirttik. Ve en uzun zincirimiz altı karbonlu olduğu için altı karbonlu alkanımızın ismi olan hegzanla bitirdik. üç metil hegzan. Karşımızdaki birisine üç metil hegzan dediğimiz zaman karşımızdaki kişi ilk önce hegzana odaklanmalı. altı karbonu yan yana çizdikten sonra üçüncü karbonda metil olduğunu anlaması gerekiyor arkadaşlar. üç metil hegzan bunu anlatıyor. Diğer örneğimize bakalım. Evet. Ne görüyoruz? ikide brom görüyoruz. Diğer dallanmamız dörtte. Ne görüyoruz? Klor görüyoruz. iki brom, dört klor. En uzun zincirimiz beş karbonlu olduğu için pentan. Beşinci bir maddemiz var. Burası çok önemli. Yani adlandırma kurallarımız henüz bitmedi. Eğer aynı dallanmadan birden fazla varsa ne yapacağız? Mutlaka her grubun yerini tek tek belirteceğiz. Sonra da di, tri, tetra gibi takılar kullanacağız. Örneğimiz üzerinden konuşalım. İlk önce en uzun karbon zincirini seçtim. iki, dört, altı, yedi karbona kadar gittim. Tabii şunu soranlar olabilir. Hocam sağ tarafa doğru gittiniz, yedi karbona ulaştınız. Şöyle yapsak olmaz mıydı? Mesela ben aşağı doğru devam etseydim bu da olurdu arkadaşlar. Hiç fark etmez. Zaten çizdiğimiz bu şekil geometrik bir şekil olmadığı için en uzun zincire nasıl gidiyorsanız gidebilirsiniz. Ben yine ilk örneğimi seçeyim. Şimdi sol taraftan geldiğimde ikinci karbonda dallanma var. Sağ taraftan geldiğimde de ikinci karbonda dallanma var. Ama brom metilin M'sinden önce geliyor. O zaman alfabetik sıraya göre ne yapmam gerekiyor? Brom tarafından gelmem gerekiyor. Bakın ne yapıyoruz şimdi? Farklılık başladı. ikide ve ikide. Evet arkadaşlar, ikisini de söylüyoruz mutlaka. Yani aynı yerde aynı dallanmalar olsa bile belirtiyoruz. Bitmedi. Bromdan bir tane daha var. Bakın beşinci karbonda beşte tri tane yani üç tane metil var anlamında, pardon, brom var anlamında tribrom dedim. Devam ediyorum. Bakın üçte ve dörtte ne var?
Görüyorsunuz değil mi? üçte ve dörtte. İki tane klor var. Bunu nasıl belirteceğim? Diklor. altıda metil dallanmamız var. En uzun zincir yedi karbonlu olduğu için de bununla bitiriyorum. Heptan ismini veriyorum. Dikkat edelim. Bununla ilgili üniversite sınavında da çıkmış bir soru var hatta. Adlandırma yapılırken alfabetik söyleme önceliğimiz de var. Şimdi ben en uzun zinciri seçtim yine. Dallanma her iki uca eşit uzaklıkta ama klor metilden önce geldiği için, C, M'den önce geldiği için sol taraftan yine veriyorum numaramı. Şimdi iki klor, üç brom demeyeceğiz arkadaşlar. Yani bu örneğimizde zaten söylemeye çalıştığım şey de bu. Ne yapmamız gerekiyor? Söylerken de alfabetik önceliğimizin olması gerekiyor. Aslına baktığınız zaman tabii ki bu adlandırmada çok büyük bir fark yaratmıyor ama kural böyle. Bromun B'si önce geldiği için üç bromu önce söylüyorsunuz. Söylerken de. Hem numara verirken hem de söylerken. iki de klor, beş de metil olan en uzun zincir altı karbonlu olduğu için hegzan şeklinde bitiriyorum. Evet, çok önemli bir örneğe daha geldik. Bu da artık adlandırmamızdaki son kuralımız olacak bir yerde. İlk dallanmalar eşit uzaklıkta ise sonraki dallanmalar için en küçük numara alma önceliği vardır. Örnek üzerinden rahatça konuşalım. Şimdi en uzun zinciri seçtik arkadaşlar. Normalde burada bizim alfabetik sıraya göre hareket etmemiz gerekiyor değil mi? Yani ne yapmamız gerekiyor? Brom tarafından gelmemiz gerekiyor. Metil tarafından değil. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı dememiz gerekiyordu. Ama maalesef öyle değil. Burada en küçük numara diye bir kuralımız var. Bir taraftan zaten en başta ne söylemiştik biz? Dallanmaya yakın uçtan gelmeliyiz. Yani en küçük numarayı vermeliyiz demiştik. İlk, ikinci kuralımızda hatırlarsanız. Burada şöyle bakacağız. Bunu şöyle aklınızda tutacaksınız. Mesela buradaki brom ve metil her iki tarafa eşit uzaklıkta olacak. Onları şöyle bir kapatacaksınız. Bakın kapattığınız zaman klor hangi tarafa daha yakın uç? Yani aslında ikinci gruba bakmış oluyorsunuz. Buradan geldiğinizde üç oluyor. Tekniğimiz bu. Yani numaralar bu şekilde daha küçük oluyor. Bu şekilde yapabiliriz. Ya da farklı bir anlatım şekli daha yapayım.
Şunları sildim. Eğer soldan gelseydim bir, iki, üç, dört, beş, altı dediğimde numaralar iki, dört ve kaç olacaktı? beş olacaktı arkadaşlar. Ama sağdan gelseydim bir, iki, üç, dört, beş ve altı oldu. Yani numaralarımız iki, üç ve beş oldu. Toplamı buranın toplamından daha küçük. Bu da bir tekniktir. Bunu da yapabilirsiniz. O zaman ne yapıyoruz? Kırmızı olanı siliyoruz arkadaşlar. Mavi olanı kullanacağız. Yani burada önceliğimiz demek ki küçük numaraların alınacağı yer olacakmış. Pardon, şunu bir silelim. Evet. Şimdi tekrardan inceleyelim. Sağ taraftan geliyoruz. Mümkün olduğu kadar küçük numaraları vermek için. Dallanmaya yakın uç kuralı arkadaşlar. Alfabetikten daha önce. üç, dört, beş, altı. Tabii ki söylerken alfabetik önceliğimizi unutmuyoruz. Yani beşte brom, üçte klor, ikide metil olan en uzun zincir altı karbonlu olduğu için hegzan şeklinde adlandırmamızı yapıyoruz. Evet, birkaç tane örnek yapalım. Şimdi klasik bir yazılı sorusu. Burada öğrencilerin ilk yaptığı hataya bakalım. Şu. Zinciri seçip hemen aceleyle numara verip ikide etil var demek. Peki hocam buradaki hata ne? Arkadaşlar ilk kuralımız neydi? Numara vermek değildi. En uzun karbon zincirini seçmekti. Siz dümdüz gittiğiniz zaman toplamda beş karbona ulaşıyorsunuz. Ama ben bakın aşağı doğru gidersem burada gizlenmiş iki tane karbon olduğu için altı karbona ulaşabilirim. Bunu sizin için şöyle açabilirim buradaki yapıyı. Aslında bu şu demektir: C iki H beş, C H iki, C H üç, alkil. Etan değil bu arkadaşlar. Etil. O yüzden bakın burada bir bağı eksik ve biz bunu aslında ne yapıyoruz? Bunu şu şekilde buraya takıyoruz aslında. Böyle düşünebilirsiniz. Tamam. O zaman aslında en uzun zincirimiz aşağı doğru giderek altı karbona kadar ulaşabildi. Numara vereceğiz. Eğer sol taraftan numara gelirseniz bir, iki, üç, dörtte dallanma olur.
Ama aşağı taraftan numara vererek gelirseniz bir, iki, burada şöyle gösteriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı derseniz bakın daha yakın uç oldu metil dallanmasına. O yüzden aşağı taraftan geldim. Okuyorum şimdi. Üçüncü karbonda metil olan en uzun zincirimiz altı karbonlu hegzan yapısı diyebiliriz. Benzer bir örnek. En uzun zinciri seçeceğiz. Nereye kadar gidebiliriz? Bakın çok uzatmıyorum ben. Hemen size gösteriyorum arkadaşlar. O üç karbonları açarak gittim. Tamam. Numara verelim. Yukarıdan gelirsem bir, iki, üç, dörtte dallanma var. Aşağıdan gelsem de bir, iki, üç, dörtte dallanma var. Ama sol taraftan geldiğinizde, yukarıdan geldiğinizde bakın dört, dört. Yani iki tane metil var. Daha küçük numaralar alacak arkadaşlar. Metil tarafı yani daha kalabalık taraftan gelmemiz daha mantıklı yukarıda anlattığım kurala göre. O zaman beş, altı, yedi, sekiz dedik. Dallanmaları söyleyelim. Hemen bakın çiziyorum sizin için dallanmaları. dörtte, dörtte ve beşte. Kaç tane? üç tane. Ne var? Metil var. Burada, e, aslında küçük bir numara yaptım. Bakın buraya bir hidrojen verdim arkadaşlar. Bazı arkadaşlar bu hidrojeni beşte hidrojen var demek istiyorlar. Ama hidrojen hiçbir zaman dallanma değildir. Bilerek açtım orayı. Aslında oraya ben şu şekilde C H yazabilirdim. Zaten görüyorsunuz her yerde hidrojen var ve hiçbir hidrojeni söylemiyorum. Orada hidrojen ayrıyeten verilmiş diye sakın söylemeye çalışmayın. O bir dallanma değildir. Dallanmaların hepsini söyledik. Yan grupların hepsini belirttik. Artık en uzun zincirimiz sekiz karbonlu olduğu için oktan şeklinde bitirebilirim. Başka bir soru. Bir tane karbon atomuna iki tane etil bağlayalım. Etil neydi? Etandan bir hidrojen çıkarıyoruz. Etan neydi? C iki H altı. Çıkardığım zaman da C iki H beş olur. Evet. Merkezdeki karbonuma iki tane C iki H beşi bağladım. Bir tane metil bağlayın diyor. C H üçlü metil. Bir tane de brom bağlayın. Zaten karbon dört bağ yapar. Bütün bağlarımızı gerçekleştirdik. Bunu bağladıktan sonra adını okumak çok kolay. En uzun zincir bakın beş karbona kadar gittim. Tam ortada olduğu için dallanmalarımız fark etmez. Hadi bu sefer buradan gelelim. bir, iki, üç, dört, beş. Dallanmaları yani ana zincirden çıkan yan kolları söylüyoruz. üçte brom, üçte metil. En uzun zincir beş karbonlu olduğu için pentan. Güzel bir örnek. Diyor ki bir etil, iki üç dimetil bütan özel adına sahip bileşiğin IUPAC adı nedir? Yani burada söylemeye çalıştığı şey şu. Bu adlandırmayı yapan kişi kafasına göre ve özel adlandırma yapmış. Demek ki bazı hataları var. Önce siz bu bileşiği çizin, sonra da hatayı düzeltin diyor bu soru. Nereden çıkacağız? Bütandan çıkacağız. Bütan en uzun zinciri temsil ediyor burada. dört karbonu yan yana bir çizdik. Önce hidrojenlere takılmayın arkadaşlar. Karbonları yazın. Zaten hidrojen biliyorsunuz adlandırmada herhangi bir önem teşkil etmediği için hidrojenler adlandırmanızı veya örneğinizi değiştirmeyecek. Ona takılmayın. Sonra tamamlarız onu. Şimdi bir de etil var diyor. Şöyle düşünelim biz. Burası bir olsun. Sağ tarafa da diyebilirdim, en sağa. C iki H beş varmış. Buraya bir dediğim için hemen sağındaki iki olacak mecburen. iki ile üçte de dimetil varmış. Yani bu soruyu yazan kişinin söylemek istediği bileşiği çizdik. Hadi gelin hidrojenleri de tamamlayalım. Mesela nereden başlayalım? En sağdan başlayalım. Bu karbona, yani bu karbon tek bağ olduğu için karbon dört bağ yapar. O zaman üç hidrojen olması gerekiyor. dört bağa ulaşmak için bunlara birer hidrojen ekliyorum. Buraya da iki tane ekledim. Bakın hidrojenleri sonradan ekleyebiliyoruz gördüğünüz gibi. Tamam. Neymiş bu soruyu yazan kişinin hatası? İlk kuralı atlamış arkadaşlar. Bakın en uzun zincir bütan değil. Daha uzunu var. Aşağı doğru gittiğiniz zaman altı karbona kadar ulaşabiliyorsunuz. En uzun zincir aslında hekzan. İkinci kural ne? Dallanmaya yakın uçtan numara vereceğiz. Sağ taraftan gelirsem ikinci karbonda metil var. Sol aşağıdan gelseydim dördüncü karbonda olacaktı dallanma. O yüzden sağdan geldim. dört, beş, altı diye şu C iki H beşi açtım. Şimdi okuyalım. ikide ve üçte dimetil olan en uzun zincir altı karbonlu olduğu için heksan yapısı diyoruz. Evet. Şimdi yeni bir başlığımız var. Çizgi bağ formülü dediğimiz bir formül arkadaşlar. Buna iskelet formülü de denir, zikzak formülü de denir. Bu birazcık daha üşengeçler için veya daha hızlı bir şekilde çizim yapmak isteyenler için kullanılan bir yöntem. Bakın burada C on H yirmi iki yani dekan bileşiğini yarı açık formülüyle yazdım. Yazması çok uzun değil mi? Bir süre sonra bunu böyle eğlenceli hale getirmek için zikzaklar şeklinde yazmışım. Ve bir süre sonra demişim ki ben Bırakın hidrojenleri göstermeyi, karbonları bile göstermeden bir çizim tekniği geliştirmişim. Yani her köşe aslında bir karbonu temsil ediyor arkadaşlar çizgi bağ formülünde. Şöyle gösterebilirim. Karbon, karbon diye düşünebilirsiniz. Bakın toplamda aslında on tane karbon aldığını, olduğunu anlatıyor. Dediğim gibi karbonları göstermiyor ki hidrojenleri bile göstersin. Siz kendiniz düşüneceksiniz buradaki hidrojenleri. Mesela karbon dört bağ yapar ve bir tane bağımız burada. O zaman burada üç hidrojenimiz, mesela burada iki hidrojenimiz olduğunu kendiniz tamamlayabilirsiniz. Tabii ki ihtiyacımız da yok tamamlamaya. Alkan olduğunu nereden anlıyoruz? Alkan olduğunu çizgilerin tekli olmasından anlıyoruz. İleride mesela alkenleri gördüğümüz zaman arkadaşlar paralel bir çizgi daha göreceğiz. O da pi bağını anlatacak, ikili bağ anlatacak. Onun alken olduğunu anlayacağız. Yani bizim bu örneğimizde bütün bağlar, bütün çizgiler tek çizgi olduğu için bu bir alkan. Dallanmalar da aynı şekilde. Eğer karbonlu dallanmalar varsa, neydi karbonlu dallanmalar? Metil, etil gibi dallanmalar. Onları da şu şekilde gösteriyoruz. Bakın, iki karbonlu bir dallanmayı temsil ediyor bu. İki karbonlu dallanmamız bizim neydi? C iki H beş. Etil de aslında. Burada bir köşe var. O zaman bu da C H üçü yani metili temsil ediyor. Gelin adlandıralım şimdi. En uzun zinciri seçelim arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, dokuz karbon oldu. Dallanmaya yakın uçtan numara verelim. bir, iki, üç, dört, beş diye numaralarımızı verdik. Neydi dallanmalarımız? iki karbonlu dallanmamız etildi değil mi? üçte etil var. dörtte tek karbonlu yan grup ne olabilir? Ancak metil olabilir. Ve en uzun zincir nona. Eğer ana zincirden çıkan yan kollar metil, etil gibi radikal değil de klor, brom, O H gibi yapılarsa bunlar belirtilmek zorundadır. Yani çektiği çizginin ucuna brom, klor gibi belirtmek zorundadır. Hemen bunu da adlandıralım. Numaraları verdim. Artık numara vermeyi biliyoruz. ikide brom, dörtte klor, en uzun zincir ne oldu? Oktan. Evet. Yeni bir başlık. Yeni bir adlandırma şekli ama bu özel adlandırmadır. IUPAC yani sistematik adlandırma sistemiyle hiçbir ilgisi yoktur. Zaten bu adlandırma, yani özel adlandırma sistematik adlandırma yokken kullanılan bir yaygın adlandırma türüydü. İlk önce arkadaşlar petrolün keşfinden sonra organik bileşiklerin en temeli, en temel bileşiği olan metan keşfedilmiştir. Metan ismi verildikten sonra ondan daha yüksek karbonluları bulurken de kendilerince metanın üzerine bir adlandırma yapmışlar. Mesela şöyle düşünün. Bakın sol tarafta ben size metan örneğini verdim.
Metanı görüyoruz burada. Bu adlandırma sisteminde metandan bir hidrojen çıkartıp yerine bir grup bağlıyorsunuz. Mesela ne bağlamışız burada? C H. Arkadaşlar bu C H üç C H yani C iki H altı. Aslında bu bir etan yapısı. Bunu biz biliyoruz. Ama bu adlandırmayı yapan kişi şöyle düşünüyor. Ben diyor merkezdeki karbonu hala metan olarak görüyorum ve bu metana ne bağlanmış? Metil bağlanmış. O yüzden bunu okurken metil metan diye adlandırıyor. Bu özel bir adlandırma. Tabii ki de biz buranın metan olmadığını biliyoruz. Ama kural merkeze aldığı karbonun metan olarak adlandırılması. İkinci örneğimize gelelim. Şimdi yine bu merkezdeki karbonu metan diye hayal ediyor. Buna iki tane ne bağlanmış? Bakın C H üç bağlanmış. Normalde bu üç karbonlu bir yapı. Propan. Propan olduğunu biliyoruz. Ama bu adlandırma sisteminde merkezdeki karbona yani metan diye düşündüğü yapıya iki tane metil bağlandığı için dimetil bağlı metana diye adlandırıyor. Artık olayı anlamışsınızdır. Bu sefer merkezdeki karbona üç tane metil bağlı. Ne diye okuyacağız? Tri metil metan. Özel adlandırma. Bakın biz bunu IUPAC adlandırma sistemine göre adlandırsak en uzun zinciri seçeriz. Karbon atomlarına numara veririz. bir, iki, üç deriz değil mi arkadaşlar? Sileyim ben onları kafanızı karıştırmasın. iki de metil ve ne deriz? En uzun zincir propan deriz. Bu sistematik adlandırma sistemidir. Üstteki söylediğimiz özel adlandırma sistemidir arkadaşlar. En popüleri de sonuncusudur zaten. Bunu en çok soruyorlar. Sorularda çok görüyoruz. Merkezdeki karbonu ne olarak görüyoruz? Metan olarak görüyoruz. dört tane metil bağlanmış. Yani tetra metil metan diye okuyabiliriz. Bunun sistematik adlandırmadaki adı da iki iki dimetil, en uzun zincir en fazla üç karbon olabiliyor. Dümdüz giderseniz propan. Evet. Mesela bakın başka bir örnek yapalım. Şu merkezdeki karbonu ben metan olarak göreceğim. Hatta sonuna şöyle metan yazayım. Ne bağlamışız? İki tane etil bağlamışız. O zaman dietil diyelim. Bir tane de metil bağlamışız. Dietil, metil, metan. Merkezdeki karbonu ne olarak görüyoruz? Metan olarak görüyoruz. Brom, etil ve klor bağlamış. Hidrojeni söylemiyoruz arkadaşlar. Brom, etil, klor ve bitirirken tekrar metan diye bitiriyoruz.